Evet, ilk olarak İbrahim Şinasi ile başlayacağız. Arkadaşlar, aslında İbrahim Şinasi bizim için arkadaşlar Batı etkisindeki Türk Edebiyatı ve Tanzimat Edebiyatı'nın kurucularındandır. Kendisi Tanzimat Edebiyatı'nda birçok yeniliğin öncüsü olmuştur. Öncelikle bunları bilmemiz gerekiyor. Zaten bu yüzden de maddemizde o var. Bakın işte şurada yazıyor. Nedir? Yeni Türk Edebiyatı'nın kurucusu ve yeniliklerin öncüsüdür. Bu madde bizim için önemlidir. Devam edelim. Namık Kemal ve Ziya Paşa ile birlikte Tanzimat'ın ilk kuşağının şiirini oluşturan üç sanatçıdan biridir. Aslında o dönemde şiirle yeni yeni tanışan, yani şiirdeki farklılıklarla yeni yeni karşılaşan Türk insanına arkadaşlar, o dönemde işte bu yeniliklerle karşılaştıran o üç sanatçıdan, üç değerli sanatçımızdan birisidir İbrahim Şinasi arkadaşlar. Devam edelim. Kendisi arkadaşlar edebiyatımızda klasizm akımından etkilenmiştir. Bu bağlamda da arkadaşlar doğal olarak ne olacak? Edebiyatımızda klasizm akımının öncüsü olacak. Artık hepiniz klasizm akımının ne anlama geldiğini diğer derslerimizden biliyorsunuz arkadaşlar. Bu bağlamda da aslında nasıl bir görüşe sahip olduğunu rahat bir şekilde ortaya çıkarabilirsiniz. Kendiniz yazabilirsiniz. Şiir dilini sadeleştirmeye çalışmıştır. Evet, bu doğrudur. Zaten Tanzimat'ın birinci dönem şairlerinde aslında böyle bir e, çaba görülür. Özellikle arkadaşlar ben size bir bilgi vermek istiyorum. Bu bilgi genellikle sınavlarda çıkabilecek bir bilgi. Onu da buraya yazmak istiyorum. E, rica ediyorum dersleri dinlerken arkadaşlar sadece buradaki bilgileri yazmayın. Çünkü ben size bunların yanında farklı bilgiler de vereceğim. Onlara dikkat edin. Mesela şimdiki gibi. Arkadaşlar bakın, Şinasi genellikle sorularda şu şekilde de gelebilir. Kendisi arkadaşlar Mustafa Reşit Paşa için arkadaşlar kasideler yazmıştır ve bu kasidelerde yeni kavramlar kullanmıştır arkadaşlar. Ha, burada biçimsel olarak aruz ölçüsünü kullanmıştır ama özellikle Mustafa Reşit Paşa için yazmış olduğu Reşit Paşa kasidesinde arkadaşlar yeni kavramlar kullanması şiirimizde önemli bir yenilik olarak görülebilir. Devam edelim. Burayı zaten söylemiştik. Şiir dilini sadeleştirmeye çalışmıştır diye.
Manzumeyi dar kalıplardan çıkarmaya çalışmıştır arkadaşlar. Evet doğru, manzumeyi dar kalıplardan çıkarmaya çalışıyor. Bunu da zaten çoğu kez yeni kavramlar kullanmasıyla görüyoruz. Şiirlerinde şekil olarak yani üslup olarak bir yenilik yoktur arkadaşlar. Burada zaten belirtmişiz. Bunun da sebebi nedir? Aruz ölçüsüyle yazıyor. Yine kaside e, nazım şeklini kullanıyor. Onun şiirde yaptığı arkadaşlar asıl yenilik içeriktedir. Bu, bu da yine bizim için önemlidir. Şiirleri lirizmden uzaktır. Aslında biraz mistik bir anlayış var. Metafiziksel kavramlar ya da e, öyle demeyeyim de biraz varoluşsal şiirler var arkadaşlar. E, yani buradaki varoluşsal şiirlerden kastım e, hani biraz daha sorgulayıcı şiirler var. Bu bağlamda aslında araştırmaya çok e, müsait ve araştırmaya değer şiirler. E, birkaçını okumuştum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel şiirlerdi. Bu bağlamda hepinize de öneririm. Ve geldik Şinasi arkadaşlar bizim için neden önemlidir arkadaşlar? Evet, ilk özel gazeteyi çıkarmıştır. Edebiyatımızdaki ilklerinden en önemlisi. Batılı anlamda arkadaşlar kendisi ilk tiyatro eserimizi yazmıştır. Neydi bu eserimiz? Şair Evlenmesi. Bununla beraber ilk makaleyi yazmıştır. Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi şeklindeki ilk makale arkadaşlar bizim için çok önemlidir. Zaten bu da ilk makale örneği sayılır demiştik. Şuradan da hemen şöyle işaretleyelim sizin için. Devam edelim. İlk defa noktalama işaretlerini kullanmıştır. Bu da bizim için önemlidir arkadaşlar. İlk defa noktalama işaretleri kullanması bizim için çok önemli bir bilgidir. Zaten bunu da lise yıllarından biliyorsunuz. İlk defa atasözlerini derleyerek bir kitapta toplamıştır arkadaşlar. Bu eserin adı da bizim için önemli. Durubu Emsali Osmaniye şeklinde bileceğiz. İlk şiir çevirilerini yapmıştır şeklinde bir e, maddemiz de var. Evet, Tercüme-i Manzume bizim için çok önemli bir eserdir. Aman dikkat, genellikle Şinasi sorularında Tercüme-i Manzume bize soru olarak sorulur. İlk defa La Fontaine tarzı fable örneklerini yazmıştır demiş. Aynı zamanda arkadaşlar şunu da söyleyebiliriz. Buraya madde olarak ekleyebiliriz. Hatta daha e, iyi bir madde şu an söyleyeceğim madde. İlk fable çevirileri yapmıştır demek de yine bizim için önemlidir arkadaşlar. İlk fable çevirileri yapmıştır demek bizim için çok e, önemli bir maddedir arkadaşlar. Bununla beraber başka ne diyebiliriz? Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Sadece ve sadece La Fontaine'le özdeşleştirmemek lazım Şinasi'yi. Ee, yani e, burada şunu da söyleyeyim. Hani Lamartine'den de çeviriler yapıyor. Lamartine'den de şiir çevirileri var. Bu bağlamda onları da bilmemiz lazım.
Bununla beraber devam ediyoruz. Günümüz düz yazı cümlesinin temellerini atmıştır. Zaten noktalama işaretlerini kullanan, yani ilk defa noktalama işaretlerini kullanan birinden böyle bir e, temeli beklemek herhalde e, şaşırtıcı olmaz. Devam edelim. Dilde sadeleşme hareketinin öncüsü olmuştur. Evet, doğrudur. Bunların hepsi bizim için önemlidir. Şiirle, şiirde eşitlik, hak, adalet, kanun gibi yeni kavramlar vardır ya da bu kavramları getirmiştir demişiz. Arkadaşlar, e, evet, yani bu kavramları getirdiğini söylüyoruz, doğrudur. Ama bu kavramları bize şiirde en e, iyi şekilde geçiren, en iyi şekilde işleyen ya da bunu bir şiirde çok daha güçlü anlatabilen kişi kimdir? Evet, hepinizin bildiği gibi Namık Kemal'dir arkadaşlar. Bu bağlamda açıkçası bu madde biraz e, e, üstü kapalı bir madde olsun bizim için. Yani çok güvenebileceğimiz bir madde olmasın. Sorudan soruya e, hareket edelim. E, ama genellikle arkadaşlar bu bağlamda şunu söylemeliyiz. Şiire bu kavramları getiren bir kişi de Şinasi'dir. Yani hani burada bir e, soru işareti olmasın. Hani Namık Kemal mi getirdi, Şinasi mi getirdi? Evet arkadaşlar, aslında şiire yeni kavramları getiren kişi Şinasi'dir bu kavramları. Ama bu kavramları arkadaşlar, burayı çok iyi dinleyin, çok coşkulu bir şekilde işleyen kişi Namık Kemal'dir arkadaşlar. Bu yüzden aslında kendisi vatan şairi olarak da biliniyor. Yani çok coşkulu ve çok gür sesli bir şekilde işliyor bunu. Bu yüzden bunlar bizim için önemlidir. Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim. Batılı anlamda ilk fable örneklerini yazmıştır dedik az önce e, Şinasi için. E, hani merak ederseniz ilk defa La Fontaine tarzı fable örneklerini yazmıştır dedim ya. Hani merak ederseniz neler yazmış? Mesela eşek ile tilki hikayesi, kara kuş yavrusu ile karga hikayesi, arı ile sivrisinek hikayesi gibi eserleri vardı. Hatta bunları bizzat ben okumuştum arkadaşlar. Açıkçası ilginç ve güzel eserlerdi. Devam edelim. Bu burayı anladıysanız bizim için sıkıntı yok arkadaşlar. Burayı özellikle iyi bir şekilde yazın ve benim belirttiğim yerlerin üzerinde de arkadaşlar önemli bir şekilde durun. Dediğim gibi divan edebiyatı nazım biçimlerini kullansa da bu nazım biçimlerinde de yine bazı değişiklikler yapıyor arkadaşlar. Ee, içerikte özellikle yeni kavramlar kullanması bizim için çok önemlidir. Ee, bu arada bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, bu da bizim için çok önemli. Yine sorularda gelebilir size arkadaşlar. Ben buraya yazıyorum hatta şöyle. Arkadaşlar, divan edebiyatı nesrini yıkmıştır. Arkadaşlar kendisi divan edebiyatı nesrini nasıl yıkıyor arkadaşlar? Onu da söyleyelim. Ona göre nesir arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Nesir düşünceleri yaymada bir araçtır arkadaşlar. Bu bağlamda nesir için böyle bir e, nesre böyle bir misyon ve vizyon yüklemiştir arkadaşlar. Bu bağlamda bizim için ne ilgi çekici bir maddedir. Ve evet arkadaşlar geldik eserlerine. Şimdi burada bilmemiz gereken en önemli eserlerden biri nedir? Evet arkadaşlar, Müntehebat-ı Eşar. Müntehebat-ı Eşar arkadaşlar bin sekiz yüz altmış iki yılında yazılmıştır arkadaşlar. Hatta daha sonraları Divan-ı Şinasi olarak basılmıştır. Tercüme-i Manzume arkadaşlar, Tercüme-i Manzume Fransızcadan manzum olarak Türkçe'ye çevirdiği bazı şiirleri asıllarıyla birlikte bu eserlerde topluyor. Hani size demiş olduğum La Fontaine'den ve Lamartine'den şiir çevirileri işte burada vardır arkadaşlar. Tercüme-i Manzume'de vardır. Devam edelim. Reşit Paşa Kasidesi az önce de söylemiştim. Çok başarılı ve yeni kavramların da kullanıldığı bir kasidedir. Derleme sözlük olarak karşımıza çıkacak olan en önemli eser arkadaşlar kesinlikle bildiğiniz gibi Durubu Emsali Osmani arkadaşlar. Bazı kaynaklarda bu Durubu Emsali Osmaniye olarak da geçer arkadaşlar. Bunlar bizim için bilmemiz gereken önemli eserlerdir. Şair Evlenmesi arkadaşlar batılı anlamdaki ilk tiyatro eserlerimizden biridir arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Bu bizim için artık e, garip bir bilgi olmayacak arkadaşlar. Peki makalede ne var arkadaşlar? Bu arada gazetelerini zaten biliyorsunuz. Tasviri, Efkar, Tercümanı, Ahval. Bunları böyle kodluyorum. Mukaddime, Tercümanı, Ahval, Mukaddimesi, Müntehebatı, Tasvir. Şimdi ben sizin için bir bilgi vermek istiyorum canlarım. O da nedir? Şair evlenmesinin konusu nedir diye. Arkadaşlar şair evlenmesinin konusu şudur. Müştak Bey isimli şair mahallesinde oturan Kumru isimli bir kızı sever ve bu kız ile evlenmek ister. Habbe kadın ve Ziba Dudu bu evlilik için aracı olur. Nikahtan sonra genç şair Müştak Bey'e Kumru'nun çirkin ve yaşlı ablasını gelin olarak getirirler. Bu bayanın adı Sakine Laka'da yerini alır. Hikmet Bey genç şair Müştak Bey'in arkadaşıdır. Hikmet Bey Ebu Laklaka'ya rüşvet vererek arkadaşı Müştak Bey'i bu zor durumdan kurtarır gibi bir e, anlatımı vardır. Yani burada ne demek istiyorum arkadaşlar? Şair evlenmesinin karakterlerini söylüyorum size. Müştak Bey, Kumru Hanım, Ziba Dudu zaten bir töre komedisi olarak geçiyor. Habbe Kadın. Ondan sonra başka ne vardı? Evet, çok güzel. Ebu Laklaka. Ebu Laklaka. Arkadaşlar Ebu Laklaka Efendi. Başka ne diyebiliriz? Ee, bunlar aslında bizim bilmemiz gereken kişilerden. Bir de Hikmet Bey vardı. Bunlar da bizim Şinasi ile ilgili bilmemiz gereken diğer önemli özellikler. Evet, Şinasi bu kadar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ise işleyeceğimiz yazarımız Namık Kemal'dir. Yazarımız ve şairimiz arkadaşlar. Kendisi Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar şiirin yanı sıra düz yazı alanında özellikle roman, tiyatro, makale, biyografi, eleştiri, tarih türlerinde yapıtlar yazmıştır. Bu bağlamda aslında şunu anlıyoruz. Kendisi çok donanımlı bir şairdir. Tabii ki aslında sizin belki de bilmediğiniz bir hikayedir ama aslında Namık Kemal'in arkadaşlar batıya yüzünü dönmesi Şinasi ile tanışmasıyla aynı yıllarda meydana geliyor. Özellikle Şinasi'nin bunda etkisi, etki payı çok büyük. Şinasi ile tanışıncaya kadar kendisi tümüyle divan şiiri çizgisinde yazıyormuş. Ama bin sekiz yüz altmış iki yılında Şinasi ile tanıştıktan sonra divan şiirinden uzaklaşarak Batı çizgisine yaklaşmış ve kanun, vatan, hürriyet, adalet, hak, hukuk gibi konuları işlemiştir arkadaşlar. Bu bağlamda bizim için önemlidir. Evet, bakalım kendisiyle ilgili en önemli bilgiler nelermiş? Türk Edebiyatı'nda vatan ve hürriyet şairi olarak bilinir. Evet, bu madde bizim için çok önemlidir. Neden mi? Şu yüzden değerli öğrencilerim. Çünkü Namık Kemal Tanzimat Edebiyatı'nın en coşkulu ve en gür sesli şairi olarak biliniyor ve Türk Edebiyatı'nda vatan şairi olarak adlandırılıyor. Bu bağlamda arkadaşlar yeri geldiğinde onu sorulardan bu unvanıyla çıkarabiliriz arkadaşlar. Vatan şairi unvanı bizim için Namık Kemal'de göreceğimiz önemli bir detaydır arkadaşlar. Şiirlerinde vatan, millet, hürriyet kavramlarını işlemiştir. Ve hepinizin bildiği gibi romantizm akımından etkilenmiştir arkadaşlar. Romanları evet teknik açıdan kusurludur. Sanat toplum içindir anlayışına sahiptir arkadaşlar. Sanat toplum içindir anlayışına bağlı kalmıştır. Şiirlerinde coşkulu bir söylev havası vardır. Bunu az önce de konuştuk. Zaten vatan şairi denmesinin sebeplerinden biri de budur arkadaşlar. Bizim için çok önemlidir. Zaten arkadaşlar Kendisi özellikle Hürriyet Kasidesiyle, Vaveyla'yla, Vatan Mersiyesi, Vatan Türküsü, Vatan Şarkısı, Hilal-i Osmani gibi çok önemli eserleriyle arkadaşlar Türk şiirine de damga vurmuştur. Bu bizim için çok önemlidir. Özellikle hatırlayalım, Hürriyet Kasidesi'nde çok özel ve güzel beyitlerimiz vardı. Mesela ne efsunkar imişsin ey didar-ı hürriyet, esiri aşkın olduk, gerçi kurtulduk esaretten gibi önemli beyitlerin de yazarıdır arkadaşlar. Evet, bundan bahsetmiştik. Şinasi ile tanıştıktan sonra divan edebiyatında, Bat-, divan edebiyatından Batı edebiyatına yönelmiştir. Bir diğer önemli bilgi ise arkadaşlar, Namık Kemal şiirlerinde hep aruz ölçüsünü kullanmıştır derler. Doğrudur. Fakat arkadaşlar bazen yani bizim okuduğumuz ve araştırdığımız kadarıyla söylemeliyiz ki tiyatrolarının, e, bazı yerlerinde şiirler kullanmıştır. E, bunu hani şu şekilde söyleyebiliriz. Tiyatrolarının içerisinde geçen bazı şiirler varmış. Söylentiye göre ben tam okumadım. Biz şunu şu şekilde söyleyelim. Heceyle yazdığı birkaç şiirin dışında arkadaşlar hep neyi kullanmıştır? Hep aruzu kullanmıştır şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. En ünlü şiirleri arkadaşlar, evet bakın neymiş? Hilal-i Osmani bilinmesi lazım. Vaveyla, Hürriyet Kasidesi yine bilinmesi gereken eserleri. Şimdi eserlerine bakalım. Vaveyla mutlaka yazacaksınız. Hürriyet Kasidesi, Vatan Mersiyesi, Vatan Türküsü, Vatan Şarkısı, Hilal-i Osmani. Yine önemli eserlerini burada arkadaşlar görüyoruz şiirlerinde arkadaşlar. Devam edelim. Tiyatroları arkadaşlar sahnelenen ilk oyunlardan biridir ee, arkadaşlar. Vatan yahut Silistre. Vatan yahut Silistre ile ilgili arkadaşlar size önemli bir bilgi vermiştim, hatırlayın. Bu bilgi bizim için çok önemliydi. Vatan yahut Silistre arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Vatan yahut Silistre arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Gedikpaşa Tiyatrosu'nda sahneleniyor arkadaşlar. Ve burada sahnelenmesi büyük bir coşkuyla karşılanıyor. O sırada İstanbul'da bulunan Namık Kemal'e halk yoğun ilgi gösteriyor ve bu yoğun ilgiden rahatsız olan padişah Namık Kemal'i birçok arkadaşıyla birlikte tutuklayıp Magosa'ya gönderiyor. Bu bağlamda önemlidir arkadaşlar.
Devam edelim. Gülnihal, Zavallı Çocuk, Akif Bey, Karabela, Celalettin Harzemşah. Size küçük bir ödev vermek istiyorum. Celalettin Harzemşah'ın arkadaşlar özellikle tiyatro ile ilgili Namık Kemal'in yazmış olduğu bir mukaddime vardı. Celalettin Harzemşah mukaddimesi. Arkadaşlar burada tiyatro ile ilgili çok önemli görüşleri vardır. Bu görüşleri bir araştırın bakalım. Size mutlaka soracağım arkadaşlar. Evet, bu arada küçük bir not söyleyeyim size. Arkadaşlar hepsinin eser içeriklerini Tanzimat döneminin sonunda e, toparlayacağım ve eserler neyden bahsediyor hepsiyle ilgili videoları özel olarak hazırlayacağım. Roman olarak arkadaşlar ne var? İntibah ilk edebi romanımız. Bununla beraber Cezmi ilk tarihi romanımız. Arkadaşlar romanlar teknik açıdan kusurlu. Hatta e, yeri geldiğinde e, arkadaşlar anlatımın akışını kesip okuyucuya bilgi verdikleri de oluyor. Zaten aslında romantizmin kendisinin e, alt metinlerinde de bu özellikleri görebiliyoruz. İntibah arkadaşlar e, nasıl bir romandır? E, farklı bir romandır arkadaşlar. İntibah romanında arkadaşlar ihtiras vardır, e, zıtlıklar vardır. Karakterimiz e, Ali Bey'dir. Ali Bey miras yedi bir kişiliğe sahiptir. Saf bir adamdır. Dilaşup ve Mehpeyker de diğer karakterlerdir. Ve bu bağlamda da arkadaşlar ortada garip olaylar dönecektir. Mehpeyker kötü, Dilaşup iyi olarak karşımıza çıkacaktır. Devam edelim. Eleştiri olarak arkadaşlar hangi eserleri vardır? Takip, Tahribi Harabat, Renan Müdafaanamesi, Lisan-ı Osmani'nin Edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir adlı eseri vardır arkadaşlar. Şimdi burada genellikle kaynaklar şöyle alır arkadaşlar. Tahribi Harabat arkadaşlar ilk eleştiri eseridir arkadaşlar. Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir ise arkadaşlar ilk eleştiri yazısıdır arkadaşlar. Evet, tekrar ediyorum. Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazat-ı şamildir arkadaşlar. Bu ilk eleştiri yazısı olarak bilinir. Tahribi Harabat ise ilk eleştiri eseri olarak bilinir. Diğerleri de çok önemlidir. Ernest Renan'a yazmış olduğu Renan Müdafaanamesi, Takip de yine önemlidir. Tahribi Harabat da zaten kime yazılmıştır? Tabii ki de dualist sanatçımız Ziya Paşa'ya yazılmıştır arkadaşlar. İrfan Paşa'ya mektup, Mukaddime-i Celal, e, Bahari Danış Mukaddimesi, tarih alanındaki eserlerimiz nelerdir? Evrak-ı Perişan, Devri İstila, Kanije, Osmanlı Tarihi, Silistre Muhasarası, Barikayı Zafer. Bunların içinde Evrak-ı Perişan'la Barikayı Zafer'i arkadaşlar Osmanlı tarihini yine bilin, kulak aşinalığınız olsun. Ama işaretlediğimiz yerler size genellikle en çok soru gelecek yerlerdir. Belki diğerleri biraz detay bilgidir. Eğer detay sorulursa onları da arkadaşlar iyi bir şekilde bilin. Namık Kemal de bu şekildedir.